Evet arkadaşlar, Part 2'ye hoş geldiniz. Bu sefer daha çılgın olacak. <laughs> Sesim normalde benim bu kadar ince değil. Hep böyle kamerada ince çıkıyor. Nedense. Başkalarının çıkmıyor, sadece benim çıkıyor. Şimdi yine doğru. Yine yapacağım her yere. Şöyle. Her yere şöyle koyayım koyayım koyayım. 1 2 3. 3 elle. Rekor kırdım.